Herkese merhabalar, ben Emre. Traktorum nokta com YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün New Holland'ın T D yüz D Bluemaster modelini inceleyeceğim sizlere. T M R özellikleri gelen bir traktör. iki bin yirmi bir yılında çıktı. Ee, şimdiden keyifli seyirler diliyorum sizlere. Traktorum nokta com YouTube kanalına abone olmayı, videoları da beğenmeyi unutmayınız. New Holland T D yüz D Bluemaster üç yüz doksan Newton metre torka sahip. bin dört yüz dakikada bu torku size hediye ediyor. Türk Traktör Fabrikası'nda üretilen S sekiz bin yerli motor mevcut üzerinde. üç nokta dokuz litrelik. Şöyle göstereyim bakın. Türk Traktör Fabrikası'nda üretilmiştir yazıyor. Etrafında gezelim ya şöyle yavaş yavaş. Ön tarafından anlatmaya başlayalım. on adetten dört yüz kilogramdan, on adetten kırk kilogramdan ağırlıklarımız mevcut. Ee, yan lastiklerimiz iki yüz seksen seksen beş R yirmi sekiz ince lastik ebatı ile gelmiş. Arka lastiklerimiz ise üç yüz seksen seksen beş otuz sekiz Starmax'la beraber gelmişler. üç adetten ellişer kilogramdan sağda ve solda ağırlıklarımız mevcut. Yan aynalarımız şu şekilde. Normal üstteki aynamız, alttaki de çizi aynamız, e, oval bir şekilde yapılmış. Bu şekilde traktörün tekerlek izinin bittiği kısmı görebilirsiniz aslında. Tarlada işlem yaparken kolay olacaktır. Bluemaster yazısı hatırlıyorsunuz. İlk etapta çıktığında şuradaydı. Yeni serilerde buraya eklendi. iki bin yirmi yılında da buraya eklendi. Hani gayet şık bir şekilde yazılmış.
Alet çantamız buraya konumlandırılmış. E, tozlu ortamlarda çalıştıktan sonra kullanmanız açısından bir hava tankı yine mevcut. Burada çıkışı var. İçeride de bir adet daha çıkışı var. İçeridekine e, genelde üst baş temizlemek için hava hortumu tabancalı bir şekilde takılıyor. Burada da genelde e, dışarıda lastiklerimizi şişirmek için kullanabilirsiniz. İki adet basamakla geliyorsunuz. Üçüncü de içeridesiniz. Şöyle etrafında gezelim traktörüm. dört buçuk kilogram arka hidrolik kaldırma kapasitesi var bu traktörde. Destek pistonları ile beraber gördüğünüz üzere. Şöyle iki adet destek pistonu verilmiş. altı adet güç çıkışımız. Bir tane pistonlu orta kol. doksan modelinden sonra e, Bluemaster serisinde mevcuttur. Pistonlu bir orta kol veriliyor. E, altı çıkışın ikisini bu alıyor. Size de dört çıkış geriye kalıyor. E, arka hidroliklerimizin kaldırıp indirmek için eskiden hatırlıyorsanız bu kol yine vardı. Ama biraz daha içerideydi. Ve bunu kullanırken e, arada sıkışma ihtimaliniz biraz daha artıyordu. Bu öyle daha iyi olmuş. Buradan e, uzak bir şekilde ulaşmanız açısından. E, T D'lere ufak tefek böyle makyaj eklentileri yapılıyor. Mesela şu arka taraftaki gördüğünüz kedi gözü ve e, stoplarımız ve sinyalimiz, bunun etrafını kaplayan güzel bir sert plastik eklenmiş. Aslında hoş bir durum. Bu ucuna eklenen kauçuk malzeme de uçlarından soyulma yapmaması açısından güzel bir eklenti olmuş ve estetik de durmuyor değil açıkçası. Üst tarafta dört adet çalışma lambamız, sağda ve solda iki adetten e, yine mevcut. E, pehlivan çeki sehpamız ve düz çekimiz. E, bunların e, kolaylığı şu. Şuradaki kolu çektiğiniz zaman pehlivan çeki asansör tipi olduğu için aşağı yukarı inebiliyor. Bu düz çekimiz, mesela kuyruk mili işlemlerinde bu düz çekiyi mutlaka çıkartın. Çünkü e, kuyruk mili indirdiğiniz anda bu düz çekinin köşesine çarparak e, şaftınızı kırma ihtimali yüksek. Şurada bir adet pim var zaten. Bu pimi çektiğiniz anda şuradakini çıkarttığınızda bu pim, bu ok komple gelebiliyor. Kurt ağzı hidrolik sistemlerimiz mevcut. Bunlar çok kullanışlı. Ee, ben de kullanıyorum kendim T D doksan traktörümde. Hani ekipman söküp takarken bayağı faydalı oluyor. Yan tarafta kaskı kollarımız pimli, delikli sistem. E, iki adet pim var aslında. E, bu şekilde ekipmanımız yolda giderken veya tarlada e, salınım yapmasını istediğiniz zaman pimin bir tanesini çıkartıyorsunuz ve tarlada ekipmanınız e, istediğiniz şekilde salınım yapabiliyor. C R sistemi bir frenlememiz yine mevcut arka sistem, arka dingillerimizde. Yıllardır kullanıyor Türk traktörü bunları üzerinde ve gayet sağlam bir fren sistemi olduğunu düşünüyorum ben aslında bunların.
Silecek suyumuzu buradan koyuyoruz. Ön silecek için. Arkada tabii ki de bir adet sileceğimiz olsa çok da güzel olurmuştu aslında. Burada elektrik soketimiz yine mevcut. Plakalığımızı konumlandırdığımız yer burası. Üstte sol tarafta çalışma lambamız, tepe lambamız, uyarı lambamız, siz ne derseniz artık yine mevcut bu traktörümüzde. Şöyle etrafına dolanalım traktörü. Yine burada sinyalimiz ve çizi lambamız Serko yapımı, Serdar Plastik. Hani gayet e, kaliteli marka kullanıyor traktörümüzde Türk Traktör. Ön tarafta da iki adet çalışma lambamız yine mevcut. Biliyorsunuz zaten iki bin on ikiden bu yana Türk Traktör bu tasarımla T D serisini çıkartıyor piyasaya. Dinamik çamurluklarımız yine mevcut. Bakın hani dönüşlerde falan bir yere değmemesi ve kırılmaması açısından güzel düşünülmüş. Egzozumuz solda. E biliyorsunuz bu iki bin on dokuz öncesi T D'lerde bu egzoz korumalı bu şekilde değildi. Daha böyle delikli sistemde. Bunu biraz daha bütün bir şekilde yapmışlar. Bence gayet güzel duruyor. yüz beş litre yakıt tankı kapasitemiz mevcut. Uzun saatler çalışacak ve sizi üzmeyecektir. Şöyle yavaştan içine geçelim traktörümüzü. Traktörümüzün içine geçtik. Bakın kabin izolasyonu gayet güzel. Şu an dışarıdan herhangi bir ses ya da bir şey almıyor. Sol taraftan başlayalım. Hostes koltuğumuz sizinle beraber gelecek arkadaşınız, yol arkadaşınız için güzel bir şekilde ve yumuşak bir malzemeyle kaplanmış. Bir adet emniyet kemeri mevcut tabii ki de. Mutlaka yanınızdaki yolcu bunu taksın arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Debriyajımız T D'lerin biraz debriyajı sert arkadaşlar. Yani açıkçası yalan söylemeyeyim. O da muhtemelen zamanla kullandıkça alışacağını düşünüyorum size. Power shuttle'ımız mevcut. Debriyajsız ileri geri mekik kolumuz. Her viteste ileri veya geri gitmenizi sağlayan kol mevcut. E bunların deltalarında bu debriyajla beraber ileri geri yapıyorsunuz. Debriyaja basarak ileri geri yapıyorsunuz. Bu modellerde ise tarlada çalışırken hiç debriyaja basmadan ileri geri yapma, yapma imkanı size sunuyor. Bu traktörümüzde on iki ileri on iki geri şanzıman mevcut. Yıllardır kullanılan klasik şanzımanımız aslında. Bakın geçişleri gayet yumuşak. Bunları biraz daha yumuşatmışlar sanki. Bizim doksanlıkta biraz daha sert geçiyor bunlar. Takviye viteslerimiz var üç adet. Şöyle geçişlerini falan göstereyim size. Tabii takviyelerin biraz daha normal vitese göre sert geçiyor.
on iki ileri on iki geri vitesi size bu şekilde sağlayabiliyor. Göstergemiz bu şekilde. Devir göstergesi, yakıt göstergemiz ve hararet göstergemiz. Ortada da traktörümüzün çalışma saatini görebilirsiniz. Burada diğer uyarı lambalarını yine görebiliyorsunuz. Buraya da analog bir şekilde konulan hız göstergemiz eklenmiş. Yeni T M R ile beraber gelen değişikliklerden bir tanesi de bu aslında. dört çeker tuşumuz e, elektrohidrolik bir şekilde ve diferansiyelimiz elektrohidrolik bir şekilde geçmektedir. Burada dörtlülerimizin e, tuşu mevcut. Burada bir adet gördüğünüz gibi bir basma mandalı var. Buna basarak aslında şöyle direksiyonunuzu aşağı yukarı hareket ettirerek kendi konforunuza, kendi ilginize, rahatlığınıza göre konumunu değiştirebilirsiniz. Sol tarafta sinyallerimiz, farlarımız ve kornamız, bunların hepsini bu katın üzerine almış Türk Traktör. T M R ile gelen değişikliklerden bir tanesini size şöyle göstereyim. Bakın kuyruk milini devir ayarına içeri almışlar. Hani bu gayet hoş olmuş açıkçası, ben size öyle söyleyeyim. Hani en azından hiç aşağı inmeden kuyruk milinizin devrini içeriden ayarlayabilirsiniz. Buradaki sarı kol kuyruk milinin hızını tekerden mi alsın yoksa motordan mı alsın diye ayarlamak için kolumuz. Kuyruk milinin çalıştırmak için kolumuzu da buraya konumlandırmışlar. Gördüğünüz gibi gayet ergonomik bir şekilde ulaşabiliyorsunuz aslında. El frenimiz e, şoförün erişebileceği şekilde rahat bir yere konumlandırılmış. Sağ tarafa gelecek olursak sağ tarafta tepe lambamızın tuşu, ön ve arka çalışma lambalarımızın tuşları. Bu da ön sileceğimizin tuşu. Bir kere bastığınız zaman silecek çalışmaya başlar. Basıp bıraktığınızda ise e, silecek yanında bir tane yer var. Oradan e, cama silecek suyunu e, atar ve bu şekilde de camınızı temiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Çakmaklığımız sigara kullanan çiftçilerimiz için. E, burada ortadaki tuşa basıyorsunuz. O içeride çalışıyor ve bir süre sonra atıyor ve alıyorsunuz. Çakmak niyetine e, kullanıyorsunuz. Burada klimamızın ayarları. dört adet kadememiz mevcut. E, sıcak ve soğuk ayarı yine tabi burada mevcut. Buna bir kere bastığınızda klimanın sadece fanı devreye girer. Buna bir daha bastığınız zaman klimamızın kendisi devreye girer. Bu şekilde klima motoru çalıştığı zaman siz istediğiniz zaman yedi yirmi dört traktörünüzün içinde sıcak veya soğuk bir ortamda durabilirsiniz. Üst tarafta Türk Traktör'ün teybi. Bu teybi ben de çok beğeniyorum. Bu teybimizde Bluetooth girişi, A U X girişi ve U S B girişi mevcut. Hani uzun çalışma saatlerinde size yol arkadaşı edebilecektir. altı adet sağda ve solda olmak üzere üç, üçer adetten toplam altı adet e, havalandırmamız mevcut bu traktörde. Bu şekilde içeride gayet ferah bir ortam size sunuyor.
Burada bir adet gözümüz şu şekilde. Buraya istediğiniz bir e, şeyinizi koyabilirsiniz cebinizde falan. Sağda ve solda iki adet olmak üzere hoparlörümüz mevcut. Toplamda iki adet. Türk traktörün sevdiğim yanlarından biri T D serisinde şu yumuşak e, kısımlar çok hoşuma gidiyor. Hani bir çarpma durumunda size zarar vermeyecekti, sizi gayet saracağını düşünüyorum. Bu şeyler değişmiş. Kelebek camlarının açılma prensibi değişmiş. Mesela bizimkilerde böyle bir kol vardı. Bunu geri çekiyordunuz. Bunda da böyle bir T kolu yerleştirmişler T D traktörüne. Yani gayet ergonomik olduğunu düşünüyorum açıkçası. T M R ile gelen değişikliklerden bir tanesi ise bakın şurada bir adet kablomuz geliyor. Koltuk sensörümüz. Bu koltuk sensörü, bakın burada bir tuşumuz var. Kuyruk miliyle çalıştığınız bir ekipman vardır. İşte çayır makinesi, sıra bağımsız sılaj makinesi vesaire. Bu tip makinelerle çalışırken güvenlik amaçlı yeni traktörlerde ana regülasyon değişimi sayesinde bu tuş eklenmiş. Bu tuşa bastığınız zaman koltuktan kalktığınızda eğer arkanızdaki ekipman hala çalışmaya devam ediyorsa altı ila yedi saniye içerisinde e, di diye ince bir sesle, küçük bir sesle sizi uyarır. Eğer siz hala buna itibar etmeyip e, koltuğa oturmuyorsanız ya da makineyi durdurmuyorsanız o otomatikman kendisini durdurur. He, bunu iptal edebiliyorsunuz. Atıyorum yem karma kullanıyorsunuzdur. Yem karmanız için bu tuşa basarsınız, bu tuşu iptal edersiniz. Bu şekilde yem karmada e, motordan inmeniz gerektiği durumlarda e, istop etmez traktörünüz ve kuyruk miliniz de durmaz bu, bu şekilde. Yan tarafa gelelim. Arkada arkada adet, altı adet damper çıkışımız vardı. Onların kontrolleri şu şekilde. Ben en çok genelde e, orta kolu yeşilde kullanmayı tercih ediyorum. Daha yakın geliyor bana. Mavi ve kahverengi olmak üzere üç adetten. El gazımızı şöyle yan tarafa konumlandırmışlar. Lift otomatik tuşumuz, e, arkadaki hidroliklerimizi indirip kaldırdığımız tuş mevcut. Bunun da şeyi gayet güzel. Mesela elinizi böyle koyduğunuz zaman aslında şöyle kontrol edebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde bir e, el hareketi yapmanıza gerek kalmadan. Yan tarafta hidroliklerimizin ayarları, dıştaki pozisyon kontrol kolumuz, içteki de çeki kontrol kolumuz. Bu şekilde toprak altı veya mesela bu kolumuzu toprak üstü işlemlerde kullanıyorsunuz. Bu kolumuzu da toprak altı işlemlerde pulluk gibi, efendime söyleyeyim patlatma gibi işlemlerde kullanıyorsunuz. Traktörümüz hassasiyet yapması için. Bunu da savurma gibi, efendime söyleyeyim işte e, mimzer gibi o tip ekipmanlarda kullanıyorsunuz. Toprak üstü işlemlerde genelde zaten. Traktörümüz bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi bir kol dayamamız mevcut. Tabi sökmeyeceğim. E, alan sahibi söksün. Traktörümüzün içi bu şekilde. Yıllardır zaten T D serisi kullanılıyor. Beğeniliyordu açıkçası.
Ön tarafta da bakın güneşliğimiz mevcut. Bunu açıyorsunuz. Şurada bir düğme var. Basıyorsunuz, kapanıyor. Yerli bir traktör olduğu bariz belli. E, Türk çiftçisine hitap ediyor ve gayet e, pratik, konforlu bir şekilde yapılmışlar. Bu shuttle'ı sanki biraz daha kısaltılmış gibi geldi bana benim kullanışımda. T D, benim T D'me göre biraz daha sanki kısa gibi geldi. Hani yandaki oturan hostesinize değmemesi açısından, yol arkadaşınıza değmemesi açısından hani gayet pratik geldi aslında şeyi falan yeri. Hani kısa olmuş, biraz daha boyutunu kısaltmışlar muhtemelen. Power shuttle olmasında rahatlığı o. Hiçbir şekilde tarlada ileri geri e, durmanıza gerek kalmadan e, takabilirsiniz ve hızlı bir şekilde, seri bir şekilde hareket edebilirsiniz. Evet, traktorum nokta com izleyenleri, bu haftaki videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu izlerken keyif almışsınızdır. Traktörüm nokta com YouTube kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.